Kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bugün size çok güzel bir çorba tarifim var. Ee, burada kırmızı mercimeğimiz var, havucumuz var. Bir tane orta boy soğan, bir tane patatesimiz var. Bu çorbayı e, kesinlikle mercimek çorbası olarak değerlendirmeyin. Önce malzemeleri çok ince bir şekilde doğrayacağız. Bu çorbayı mercimek çorbası olarak değerlendirmeyin dememin sebebi bu çorba e, anne çorbası. Lokantalarda yapılan mercimek çorbasının orijinali sayfamda var. Bunun lezzeti de emin olun ondan aşağı olmaz. Bu çorbada un kullanmayacağız. Çok sağlıklı bir çorba olacak. İşin acele, hiç yemek yapmayı bilmiyorsan bile, sıfırdan ilk defa yemek yapacaksan bile mutlaka bu tarifi yap. Mahcup düşmesin. Kesinlikle çok güzel bir sonuç elde edersin. Şimdi mercimeği ılık suyla bir yıkayacağız. Ondan sonra çorbamızı ocağa vuracağız. Tenceremizi ocağa koyduk. Çorbamız beş kişilik olacak. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yarısını bıraktım. E, yağın oranını içine kattığım sebzeye göre ayarlayacağım. Daha sonra bunda yağ kullanmayacağız. İçindeki sebzeyi yağ çevirmezse biraz daha yağ ilave edeceğim. Alaveresiye tarif verip de sizi sıkıntıya sokmak istemiyorum. Onun için her şeyini ölçülü yapmak istiyorum. Arkadaşlar rengini kaçırmadık. Ortalama beş dakika kadar kavurduk. Bunun içine bir tatlı kaşığı nane atıyoruz. Tabii bunun asıl e, püf noktası sona doğru. Size sonunda çok güzel, çok sağlıklı bir çorba çıkacak. Naneyi de bir kavuracağız içinde. Güzel güzel kokular gelmeye başlasın. Tabii daha sonra bunun içinde nane kokusu falan kaybolacak. Çok güzel, değişik bir aroma kokusu gelecek. Ortalama bir dakikada naneyi kavurduk. İçine bir tatlı kaşığı fazla değil domates salçası veriyoruz. Domates salçasını da şöyle güzelce bir kavuracağız. Midemizde yanma ekşime yapmasın. Sonunda çok güzel bir renk verecek.
Salçanın kavrulduğunu nereden anlarız? Dibine yanmaya başladığı zaman salça kavrulmuş demektir. Şöyle iyice bir görün. Yarım fincan e, sıvı yağ yeterli geldi. Tabi elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Tam bu aşamada mercimeğini katıyoruz. Mercimeği ılık suyla iyice bir yıkadım. Mercimeği kavurmayacağız. Sadece şöyle bir karıştıracağız. İçine yarım e, çay bardağı bir soğuk su ilave ediyor. Bu soğuk su sadece salçayı rahatlatmak, renginin daha güzel çıkması için. Ondan sonra su ölçüsünü vereceğim. Tabii su ölçüsü e, size göre değişebilir. En sonunda yapmanız gerekeni ben size söyleyeceğim. İlk aşamada üç su bardağı bir kaynayan su verdim. Suyun devamını daha sonra vereceğim. Eğer ben buna fazla su verirsem ne yapar? Isı yayılır. İstediğimiz derecede kaynama yapmaz. E, pişme süresi gecikir. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte ortalama otuz dakika. otuz dakika sonra kapağı açacağız. Ne yapmamız gerekiyorsa onu ben size göstereceğim. Şöyle bir gösterelim. İçinde dört su bardağı e, su vardı. Dibine çöktü. Altını kapatıyoruz. Daha önce de söylemiştim, çok basit bir çorba olacak diye. Bunu bir robottan geçireceğiz. Suyunu robottan sonra ayarlayacağız. İstediğimiz kıvama getirdik. Ee, daha önce de söylemiştim. Bunda un kullanmadık. Lokanta çorbasıyla ev çorbasının arasındaki fark, lokanta çorbası sabahtan yapılır. Akşama kadar satılır. Ee, onda un katılmasının sebebi suyunu yüzüne bırakmasın. Sadece ve sadece tek sebebi odur. Ev çorbasında ise çorbayı yaparsın, içersin, suyunu yüzüne bırakmasına fırsat vermezsin. Şimdi kaynayan suyunu tekrar ilave ediyoruz. Ee, su ayarlaması yapacağız. dört su bardağı daha önceden vermiştik. beşinci su bardağı suyumuzu verdik. Şöyle bir karıştıralım, yoğunluğuna bakalım. Ee, altı su bardağı ortalama su yiyecek bu.
Bunu süzmedim. Ee, genelde e, arkadaşlar soruyorlar usta süzdün mü ne yaptın diye. altıncı su bardağı suyunu veriyoruz. Yoğunluğunu kontrol ediyoruz. Tam istediğimiz kıvama geldi. Tam istediğimiz yoğunlukta, istediğimiz kıvamda oldu. Su ayarlamasını yaptım. Tekrar e, çorbanın altını yaptım. Tuzunu atıyoruz. Tuzu yeteri kadar. Siz tabii ne kadar e, sağlığınız el veriyorsa o kadar atın. Çorbanın bir kaynamasını bekleyeceğiz. Daha sonra su ihtiyacı var mı bakacağız. Benim size önerim altı su bardağı toplamda. Arkadaşlar bu çorba bekledikçe koyulaşır. Eğer isterseniz koyulaşırsa yarım çay bardağı gibi e, kaynayan suyla çözebilirsiniz. Çorbayı da kepçeyi şöyle bir kere bastırıp çektiğiniz zaman kesinlikle damlama yapmaz. Kepçenin dibinde olan suyun tamamını alttaki çorba toplar alır. Şöyle bir gösterelim. Bunlar lokanta teknikleri. İsterseniz tercihen içine seviyorsanız pul biber, karabiber katabilirsiniz. Şöyle bir çıkan yemeği gördünüz.
Arkadaşlar
İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.